Milyonlarca emekli, Ocak ayında gerçekleştirilecek olan zam haberini büyük bir merakla bekliyor. Ancak, yaklaşık 200 bin EYT, emeklilikte yaşa takılanlar, mağdurunun dosyasının Sosyal Güvenlik Kurumu'nda sıra beklediği ortaya çıkarken, yeni bir detay da gündeme geldi. İşte detaylar. Emeklilikte yaşa takılanlar, EYT, düzenlemesiyle birlikte Sosyal Güvenlik Kurumlarında önemli bir yoğunluk yaşanıyor. Ancak, yapılan işlemlerdeki hatalar nedeniyle bazı kişilerin emekli maaşı, beklenenden düşük hesaplanmış durumda. Ünlü ekonomist Muhammet Bayram, SGK'ya başvurarak eksik ödenen emekli aylığı farkının hesaplanıp geri ödenebileceğini belirtti. Emekli maaşı düşük olanlar dikkat! Emekli maaşım olması gereken maaştan düşük mü? Sorusuyla gündeme gelen EYT'lilerle ilgili yeni detaylar ortaya çıktı. Ekonomist Muhammet Bayram, emekli maaşının düşük olduğunu düşünen EYT'lilerin yoğun bir şekilde emeklilik dilekçeleri verdiğini ve SGK'ya başvuruda bulunduğunu açıkladı. Memur kaynaklı emeklilik işlemlerinde verilen evrakların ve bilgilerin yanlış olması, bazı sorunları beraberinde getirebiliyor. Bayram, konuyla ilgili yaptığı açıklamada, bu sorunlarla birlikte, bazı emeklilerin maaşları düşük bir tutarda bağlandı. Eğer emekli aylığı düşük olan ve hak ettiğinden daha az alındığını düşünen bireyler varsa, SGK'ya dilekçe vererek durumu bildirmeleri gerekiyor. Eğer düşük hesaplandığı tespit edilirse, eksik ödenen ay farkları kendilerine mutlaka geri ödenir, dedi.